Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün Dikili Atatürk Meydanı'nda Dikili Emek ve Demokrasi Platformu yetkilileri, üyeleri hemen Atatürk Meydanı'nın karşısında bir platform geliştirmişler. Burada efendim bir stand açmışlar. Burada ÇEDES'e hayır kampanyası, imza kampanyası başlatmışlar. Vatandaşlardan bu imza kampanyasına cevap vermelerini, imza kampanyasına katılmalarını istiyorlar. Asıl amaç eğitim öğretimde bu yıl, bugün başlayan 11 Eylül itibariyle bugün başlayan eğitim öğretimlerde camilerden imam alınması, imam görevlendirilmesine asla istemiyoruz. Bizim okullarımızda yetkin öğretmenlerimiz var, rehber öğretmenlerimiz var. Efendim eğitim öğretim konusunda uzman öğretmenlerimiz var. İmam camiye, öğretmen okula diye burada imza kampanyası başlatmışlar. Efendim şu anda imza kampanyası devam ediyor.
Sen bırak sen.
Ama İzmir yazdım. Çünkü İzmir'e için iki bölge seçmişler ya.
Evet.
Evet.
Yaşasın bilimsel demokratik eğitim. ÇEDES'e hayır, bir imzada sen ver.
Olarak İzmir ve Eskişehir seçildi.
Emek ve Demokrasi Platformu olarak cami, imam camiye, öğretmen okula atanmalıdır diyoruz. Bu projeye hayır diyoruz. Bu uygulamaya asla kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. ÇEDES'e hayır diyoruz. Bir imza da sen ver. Çocuklarımızın psikolojisinin bozulmasına izin verme.
Bu ÇEDES projesi aslında AKP'nin kendisi gibi bir laiklik karşıtı projedir özünde. ÇEDES'le hiçbir pedagojik formasyonu olmayan vaiz, imam, hoca gibi kişiler okullara gelip öğrencilerimize manevi destek vereceklermiş. Bu vaizler önce Kur'an kurslarında, yurtlardaki tecavüz olaylarını, taciz olaylarını bir önlesinler, gitsinler, oralarda bir görev yapsınlar, insanların maneviyatlarını yükseltsinler ki daha sonra sıra belki okullara gelir. Şimdi anayasamızın ikinci maddesi laik Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyor. Laik bir ülkede imamın, vaizin okulda ne işi var? Burada zaten eğitim fakültesi mezunu, pedagojik formasyonu olan öğretmenler var. PDR diyoruz bunlara. Rehberlik danışman öğretmenleri var. Bunlar zaten çocuklara gerekli desteği veriyorlar. Bu tür bir projeye hiç ihtiyacımız yok. Devletin eğer kaynağı olanağı varsa çocuklara bir öğün yemek versin, temiz su versin, velilerin zor durumda onlara yardım etsin.
Dikili Emek ve Demokrasi Platformu bu hafta ÇEDES'e hayır ve laik eğitim, laik yaşam, eşit yurttaşlık talepleri doğrultusunda imza kampanyası başlattı. ÇEDES nedir? ÇEDES, Mart 2023'te 3 bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı arasında imzalanan protokol ile başlatılan bir projedir. ÇEDES'e neden hayır diyoruz? Niçin itiraz ediyoruz? ÇEDES projesi laikliğe ve laik eğitimin ilkelerine tamamen aykırı bir projedir. Evet, eğitimimizin birçok sorunu var. Sorunlardan en temel olanı bilimsel ve demokratik bir eğitim talebimiz var iken bu her yıl giderek bu ilkelerden vazgeçen bir devlet politikası varken bunun üzerine ÇEDES projesiyle bu ilkelerin tamamıyla ortadan kaldırılmasını hedefliyor. Çocuğa yönelik yaşam hakkı ihlali, fiziksel şiddet, ekonomik şiddet, çocuk ihmali ve istismarı olaylarının kamuoyuna sıkça yansıdığı Kur'an kursları, medreseler, tarikatlar ve vakıflara çocuklarımızı, öğrencilerimizi teslim etmek istemiyoruz. Pedagoji bilimine aykırı ÇEDES projesinin eğitimci olmayan bu manevi danışmanların çocukların ruhsal durumunda birçok olumsuzluk yaratacağını öngörüyoruz. Bundan dolayı ÇEDES projesine hayır diyoruz. Bu iptal edilinceye kadar da alanlarda hayır demeye devam edeceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız. Biz demokratik, bilimsel, laik eğitimi yaşama geçirinceye kadar da bu talebimizden vazgeçmeyeceğiz. Ayrıca şunu da ilave etmek istiyorum. Bugün yoksulluğun dayattığı eğitimde birçok sorunlardan biri de çocuklarımız okullara aç gidiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na buradan sesleniyoruz. Eğer gerçekten samimiyseniz çocuklarımızın aç gitmemesi için Eğitime katkı sunmak istiyorsanız, başarılı, barışık, demokratik bir nesil yetiştirmek istiyorsak, yoksullukla mücadele ve çocuklarımızın bir öğün beslenmeye ulaşabilmesi için kamusal destek sunmanızı bekliyoruz. Bunun için gereksiz ve bilim dışı olan projelerinize de hayır diyoruz, karşısında olacağız, vazgeçmeyeceğiz.
Her çocuğa bir öğün yemek ve bir
Mitinge bir çağrı. Mitinge çağrı
Yapın.
su istiyoruz. Ayrıca her çocuğa bir öğün yemek ve bir su istiyoruz. Ve 16 Mart'taki Ekim'deki mitinge de bütün halkımızı, Eylül'deki mitinge de bütün halkımızı
Eylül, Eylül.
Davet ediyoruz.
davet ediyoruz.
Karanlığa teslim olmuyor.